E, hocam başörtüsü konusuna ve bir soru vardı yine.
Erkeğin baş açıklığını söyledim.
Evet, kadının
Ama kadının zaten baş açıklığı haramdır. E, Ayet-i Kerime'de Ahzab suresinde Estaizu vel yadribne bi humurihinne ala cuyubihinne, başörtülerini yakaların üstüne vursunlar diyor. Yani salıversinler. Fakat burada şimdiki yani sıkma başörtüler, yani e, boğumda, boğazda düğümlenen başörtü veyahut işte şimdiki süslü sosyete kapalıları gibi e, şey yapan, işte deve hörgücü gibi kafasında <laughs> hörgüç yapan, ondan sonra efendim e, başını göğüslerine başörtüsü inmeyen başörtüler bu ayete muhaliftir. Hmm. Çünkü ayet-i kerimeyi doğru anlayacağımız zaman yakalarının, başörtüsünün yakaların üzerine vurulması, salınması, atılması emrediliyor. Yaka nere? Bura. Burada kalan yakanın üstüne sarkmış olmaz. Ayet-i kerimeyi doğru anlayalım.
örtünme kelimesi Kur'an-ı Kerim'de bir kere mi geçiyor hocam? Çünkü bazı ilahiyatçılar e, bu konuda da hani örtünme kelimesinden işte yola çıkarak çok da gerekli olmadığını söyleyenler var.
Ya Zekeriya Beyaz, Zekeriya Beyaz burada diyor. Dedi ki başörtüsü, adam ilahiyatta dekan idi o zaman. Şimdi bilmiyorum ne iş yapıyor, nerededir işte merak ediyorum yani biraz.
Evet. Hiç bilmiyorum.
Yani diyor, <laughs> yok.
<laughs> Araştıracağım hocam. Bir, bir soracağım.
Yok yani adam, adam dedi ki yani, gerçi hapis sürecinde beni destekledi sağ olsun, FETÖ'ye inanmaz, milliyetçiliği var.
Yarın size ileteceğim bunu. Öyle mi?
Onlar ayrı bir dava. Ben kimin ne mal olduğunu bilirim. Bu milliyetçidir, vatanperverdir falan. O ayrı bir şey. Ama fetvaları yanlış. E şimdi sen diyor, başörtüsü demiyor ki diyor, ne, ne oluyor diyor, gerdanlıkları çalınmasın diyor, yakasına fular bağlasın demektir diyor.
Ha.
E şimdi ya humur zaten hımarın cemidir. Hımar zaten başörtüsü demektir. Ayette başörtüsünü anlatmaktan öte bir malumat daha veriyor. Yani başörtüsü sadece şurada kalmasın, başörtüleri yakaların üstüne at sarkıtılsın diyor. Bunu zaten Ahzab Suresi, bu Nur suresinin ayetidir. Zaten Ahzab suresinin ayetini de beraber okursak, Kur'an ayetleri birbiriyle çelişmez, birbirini tefsir ve izah eder kaidesine göre. Okuyalım şimdi Ahzab suresi. Ya eyyühen nebiyyü, ey Nebi Zişan, kulli ezvacike, eşlerine söyle. Ve benatike, kızlarına söyle. E o peygamber, peygamberin hanımı tabii öyle çarşaf giyer. Kızı tabii ferace giysin. Ama ve nisâil müminin, müminlerin kadınlarına da söyle. E hepimizin hanımı kızı buraya dahil. Müslümanın kadını, Müslüman kadın değil misin sen? O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söylüyorsa kime söylüyor? Kıyamete kadar gelen kadınlar, Müslümanların kadınları. Ne söyle emreyle? Yüdnine. Yüdnine idinadan geliyor. Yani tesettür kelimesi ayette sitirden, örtünmeden tesettürü bulamazsın.
Ama başörtülerini yakalarının üstüne sarkıtsınlar. Yani başını örtmekle kalmasınlar. Çünkü burası göğüs bölgesidir. Buranın da şeklinin görülmemesi için üzerini örtsünler. Dış kıyafet olarak. İç elbisesinin üstüne yani. Bu iç elbisesi ayrı. Öbür ayet-i kerime ne söylüyor? Yaklaştırsınlar. İdna tabiri geçiyor. Yani örtünsünler demektir. Aleyhinne üzerine. Üzerine yaklaştırmak ne demek? Şemsiye değil ki bu. Elbiseyi şurasında tutsun şemsiye gibi demiyor ki. Üzerine yaklaştırsın, bürünsün. Nelerini? Min celabibihinne. Cilbaplarını diyor. Şimdi ayet-i kerimede bir kelime var. Bu kelimeyi tefsir etmemiz, yorumlamamız şart. Çünkü Mevla örtünün de nasıl örtünürseniz örtünün diye bir ayet inzal etmedi. Bir isim koydu. Kur'an-ı Kerim'de geçen bütün kelimelerin isimleri önemlidir. Bu kelimenin lügat manası önemlidir. İstilah manası, örf manası önemlidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabenin tatbikatı, sahabiyatın, annelerimizin tatbikatına bakacağız. Cilbaplarını bürünsünler. E, celabip cilbabın cemisidir. Cilbap nedir? E, lügata bakıyorsun. Cilbapa bakıyorsun, milhafe diyor. E, milhafe nedir? Milhafe daha kapalı. Milhafeye bakıyorsun, akteri kebir, işte lügat vesaire, Türkçe lügata çevirmiş. Çar, çarşaf, çar, çarşaf diyor. Ferace diyor. Şimdi bu ne demek? Bütün bedeni kaplayan, bütün vücudu kaplayan, hiçbir tarafını açıkta bırakmayan büyük örtü demektir. Şimdi ben örtüneceğim. İyi o zaman çuvala gireyim. Ağzını da düğümleyeyim, senin çuvalı da bağlayayım. Ondan sonra atacağım denize mi? Ne yapacağım seni yani? <laughs> Yani yaşanmaz ki öyle. Tabii ki burada ben te te tesettüre riayet edeceğim diyerek sen istediğin kıyafetleri giyemezsin. İslam'ın bir örfü adeti var. Pardesü, Fransızca.
Evet.
Manto, Fransızca. Erkekteki ceket, Fransızca mı nece?
Fransızca.
Pantolon.
Onu bilmiyorum.
Evet işte. Belki bir gömlek Türkçe ya çıkar ya çıkmaz. Şimdi bu böyle olmaz. İslam sana, şimdi o cilbabı anlatıyorduk. Çarşaflarını çarşaf diyor burada. Ee, ama bu çar çarşaf ferace bu lügatlar geçiyor. Ömer Nasuh Efendi'ye baksan çarşaf diyor. Konyalı Mehmet Bey Efendi'ye baksan çarşaf diyor. İzmirli İsmail Hakkı Efendi'ye baksan çarşaf diyor. Elmalı Hamdi Yazır'a baksan Atatürk'ün finanse ettiği tefsir. Orada da çarşaf diyor. Yani bu e, bir kıyafettir. İslam'ın e, medeni kıyafeti, şehir kıyafeti. Ama bu da bir yöreseli var. Erzurum civarında ihram giyer. İşte efendim Anadolu'da atkışal var. Bizim Karadeniz'de peştemal dolaylık. Bunlara e, Müsaade var mı? Örfe göre var ama burada müşterek aranacak vasıflar şunlardır. Sen şimdi çarşaf da giysen, çarşafın altını dize kadar yukarı çekersen, bunun adı çarşaf da olsa tesettür olmaz. Peştemal dolaylık. Zaten peştemalın altı dize kadar gelirse, dolaylıktan saçlarını çıkarsa, bu caiz olmaz. Burada mühim olan şeffaf olmaması, içini göstermemesi, efendim şekil belli etmemesi, kolunun, bacağının, göğsünün şeklini belli etmemesi, e, efendim insanları cezbetmemesi, gözleri, nazarları kendisine çekmemesi. E bunları yaptıktan sonra zaten niye giyiniyorum ki diyecek. Ben sokağa niye çıkıyorum zaten kendime baktırmıyorsam? İşte tam İslam'ın taban tabana zıt bir görüş.
Görüşü bu.
E burada mühim olan kendine baktırmamak, yaşlı mı, genç mi, e, güzel mi, çirkin mi, kimin hanımı, kimin kızı bildirmemek. Ruh buysa, maksat buysa bugün tesettüre riayet edenler çok azdır. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, kıyamete yakın örtülüler çıkacak. Hem de cami kapılarına çok süslü develerle, yani şimdiki diyelim son model jiplerle gelecekler camilere, teravilere, şuralara, buralara. Tam böyle bu sosyete kapalılarını anlatıyor. Efendim, burjuvazi anlatıyor. Bu hadis-i şerifte diyor ki kâsiyatün, âriyatün, mailatün, mümilatün, ru'usûne kesnimetil buht. Giyinmiştirler ama çıplaktırlar. Üzerinde elbise var ama bütün gözleri kendine çekiyor, bütün şekilleri kabak gibi ortada. Giyinmiş çıplaklar.
Çok var.
Efendim, günaha meyilli, milletin de gözlerini kendilerine meylettiriciler. Kafaları da ne gibidir? Develerin hörgüçleri gibi de içine de bir şey yapıyorlar, o başörtülerin kaldırıyorlar. Aynıyla vaki.
Deveden örgüçleri gibi.
Hadis-i şerif bunları beyan ediyor. Bir de cami kapılarına geleceklerini de beyan ediyor. Bunları Allah Teala'nın lanet ettiğini bildiriyor. Kıyamet alametlerinden olarak zikrediyor. Bu hadis-i şerifte. E, hadis kaynaklarımızda mevcut. Hı hı. Şimdi hal böyle olunca burada maksat göz ardı ediliyor. Cicili bicili renkler, çiçekli böcekli başörtüler, bunlarla tesettür olmaz. Bunları görenler daha çok bunlara bakarlar, baktırırlar.
Şimdi çok moda hocam renkli.
Asla ve kat'a. Şimdi Ümmü Seleme validemiz, Efendimizin hanımı ne diyor? Cilbap ayeti, Ahzab suresi ayeti indiği zaman bu ayet sahabeye duyurulduğu anda ertesi gün sokaklar nasıldı? Siyah kargalar gibiydi diyor. Sahabe kadınların hepsi çarşafların üzerine çekmişler. Bugünkü çarşaftan bir farkı var, belde lastik yok.
Düz çarşaflarını çekmişler. Siyah kargalar gibi diyor. Karga siyah oluyor zaten değil mi?
Evet.
Evet. Bunu aynen Ebu Davud hadisi olacak. Kaynaklarımızda zikrediyor. E şimdi biz sahabenin tatbikatına bakmadan bu hadis-i şerifleri göz ardı ederek bu cilbap ayetini anlayamayız ki. O dönemde ne yaşadıysalar biz onlara tabi olacağız. Çünkü vahyin ilk şahitleridir, müşahitleridir. Ve en çok onlar anlarlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gördü o tatbikatı. İtiraz etmedi. O zaman takrir oldu, ikrar oldu. Bu kesinleşti daha. Bunu kimse nesh edemez. Ha, siyah olması. Efendim işte veya koyu renk ama siyah tercih edilir o karga şeyi hadis-i şerifte geçtiği için Ümmü Seleme annemizin. Ondan sonra şekil belli etmemesi, cicili bicili olmaması, efendim e, yüz meselesi bir tek. Hanefi mezhebine göre yüz avret değildir. Yani yüze bakmak haram değil diyelim. Ama tabii kötü gözle bakacaksa e, yüze bakmak da haram oluyor. Kadın da bunu hesap edecek. Bakarsa ki fitne ortamında, kargaşada her türlü insan var yani. Her türlü insan olduğu bir noktada şöyle bir burnun ucuna kadar çekerse e, bu iyi bir şey olur.
Hmm.
Ha, ama ve lakin mesela aynı otobüste gidiyor, aynı şeyde gidiyor.
Peki hocam,
Kadın erkek ayrı değil. Çok yakın temas oluyor. Yani çok yakın birbirine böyle gözünün içine bakacak haller oluyor insanların. Ne yapacak insanlar? Herkesin arabası yok ki. O zaman bu iş durumda
pembe metrobüs fikri vardı mesela. Sadece kadınlar o metrobüste gitsin diye.
ne güzel olurdu. Veya kadınlar erkekler ayrılsa yine oradan erkekler önden biner, kadınlar arkadan biner. Yine herkes bindiği yerden iner.
Şimdi bir de metrobüse binerken hurra, çok kalabalık.
E kadın erkek ayrı yerden biner, ayrı yerden iner. Bu çok daha iyi bir şey. Haremlik selamlık İslam'ın ruhuna uygundur. Ama e, yakın temas halinde olursa yüzünü örtmesinde fayda vardır. Hmm. Fayda vardır ama yüz avret değildir. Bir de elinle iş yapacak falan işte el. Bunun dışında kadının bütün bedeni avrettir. Bakılması da haramdır, açılması da haramdır. E zaten namazda da o, o setre avretidir. Aksi takdirde namazı da olmuyor. Yani şekil belli etmemesi, dar olmaması, bol olması, cicili bicili renkler, cazibe renkler olmaması, efendim erkeklerin yakın temas halinde yan yana oturduğu, karşı karşıya oturduğu. Yani bir doktora gidiyorsun, bir metre, iki metre arayla yarım saat, bir saat bekliyorsun veya hastanede erkek karşında. E bu durumda tamam yüz avret değil ama biraz dikkatli olmakta fayda var. Efendim burnunun altına getirmek uygun.